Çiftlikte çalışan hizmetçi birkaç ay önce ayrılmıştı. "Evin içinde biri var ama görünmüyor," demişti. Cinayetlerden sadece birkaç gün önce Andreas, evin tavanından gelen ayak seslerini duydu. Silahını alıp baktı ama kimseyi bulamadı. Ve sonra her şey sustu. 31 Mart 1922 gecesi. Çiftlik sessizdi. Komşular birkaç gündür Gruber ailesini görmediklerini söyledi. Posta kutusu doluydu. Fırından alınması gereken ekmekler çürümüştü. Komşular çiftliğe gitti. Ahıra girdiklerinde sıra dışı bir şey gördüler. Andreas, eşi, kızı ve küçük torunu ahırda üst üste yığılmıştı. Kafalarına kazmayla vurulmuştu. Evde diğer çocukların da cesedi bulundu. Hepsi sessizce, sırayla, tek tek öldürülmüştü. Ama evde yemek yapılmıştı. Hayvanlar beslenmişti. Katil evde günlerce kalmış, yaşar gibi davranmıştı.